Silahını avradını sikeyim. Avradını sikeyim sıkacağım.
Değmeyin keyfimize, ne
Yardım.
Bizim
Bana bak.
de yakıştı bu para bize.
Bana bak.
Hayal ediyoruz
Ne yaptın pezevenk?
Mahmut.
paradisi ama bu lanet yapıştı elimize. Sağım solum dolu enemize ama takılıyorum hala yek. Biz de gülüyoruz halinize.
Salak.
Neden gelmediniz kendinize?
Şey zaten o izliyor bak.
Ha sen yok keser bize. Sizden daha eril Mona Lisa.
Gel.
Bebek kolay para kolay puş kafa kafa pis kafa kafa. Bizi bile değiştirdi zaman. Dümencilere hep ettim yalan. İstanbul bebeğim tezgah city. Şehrimde var fazlasıyla yanan. Gireceğiz mezara tek. O yüzden numaram bir. Suratımda yok yara. Ona rağmen yaptım film. Çalıyor telefon ring ring. Arabanın içinde trip.
Sık.
Vallahi sana dönüşüm yok.
Attım tek sık.
Veremem ben köpeklere prim. Mahalleden self made. O yüzden şaşırdı herkes. Dostlara respect.
Yardım lan.
Kombinim enfes. Çalıyor müzik arabada son ses.
Bunda yardım lan.
Gel benim gözüme poz kes. Çizersin kendine solfej. İstedim ve yaptım son kez. Artık bunun için çok geç. Senle buluşamam bebek. Menajerime sipariş çok. Yarın da işim çok. Hiç değilmişim kibar.
Kanka bana nasıl geliyor?
Geldi ben.
Ettin kendini inkar. Senden var tek bir ricam.
Tren üstüne gel.
Bas,
Tren üstüne gel.
Köstebeği ihbar.
bassana üstüne.
Bugünün misafiri kulak.
Canı yok lan.
Görsün alem aslan, iki yüzünle suratıma bakma. Ölünce zaten uyuyacağız, o yüzden ben de yorulmam asla. Geleceksin paşa paşa, sizin muhatabınız aşağıda. Demeyi de sakın unutma benden bahsederken maşallah.
M tut, M tut, M tut. Tek mi iki mi?
Tüpteydi.
Aslanlar bakıyorlar Ceylan'a. En tepeden düşmanlara merhaba.
Mahmut. Atarsam söz bulursam Mahmut.
Hala arkamdan konuşuyor kerata.
Söz.
Onu dinlemiyorum çünkü takılıyorum sefada.
Ananı sikeyim.
Sakat kafalar yapacağını tek yapar. Bütün arkadaşlarım sağda ter atar. Frijiyan baba kardeşlerine bakar.
Kafa.
Patladı infaz, altı ay hapis yatar. Vallahi hayat zor, iyi olsa kullanırdım. Senin yerinde olsam suratımı kapatırdım.
Bas basayım ben. Bastım.
Bir kere hata yapsan iki de akıllanırsın. Sen de geçersiz umarım ayıplanırsın.
Basacak ki.
Kilo yoksa ben terazi kuramam. Akılsız adamlara ben kendimi yoramam.
Hayatını sikeyim bana bir vuruş.
Atma aptalın evladı.
Sana gerçekleri anlatmak isterdim ama valla köpeklerle muhatap olamam.
Peki. Bastım
Alsanıza beyler oyunu.
Nerede?
Öldü.
Tarama.
Basın aynı anda. Lan basın. Helal lan sana kaç. Helal lan Mahmut. Bassana.
Tekti tekti tek.
Tamam aldı aldı. Helal be.
Helal. Ne oluyor? <laughs> Tamam Mahmut bu kanka.
Hadi Mahmut. Hadi Mahmut.
<laughs>
Fragman. Fragman.
Hainler düşün yakamdan zirvelerdeyim, ben sizi anlamam.
Vurdum vurdum.
Bir business açamam ararsan bizde olay sadece
Öldü. Ananı
Bastım.
rakamlar.
sikeyim.
Planlar kafamda yani nefreti aldım babamdan. Kimsin yok bir alakam, senin suratına güldüm yalandan. O, o, o,
Bastım.
Or organize baba patron. Sen Konuşsan ben de paraları çekeceğim kamyon. Çek çektim bir duman, sen bayıldın canı sana lazım doktor.
Buna bakıyor.
Tabi tabiatımdır kalbini kırarım ve de sana demem hiç pardon.
Buna bakıyor sen.
Ya beni peşledi ya.
Krallar neredeydin sen?
Çöpte kanka.
Kartal yuvasına döndü.
Çöpte.
Nerelerden geldik lan? Bu gözler neler gördü?
Aa.
Bu yolda çok yürüdük. Biz bu yolda çok öldük. Kovalıyorum her gün zaten olmak için patron. Ticaret uçarak baba paket sağlam, hepsi de akrabam. Çok görenler hep susarlar, beyaz güvercin buradan kalkamaz. Gör- Gördüklerimi anlatamam.